Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle devam ediyoruz. Evet, bu önceden videosunu çekip hazırladığım, yüklediğim kupa kılıfı modelimdi. Bu videomda şimdi daha değişiğini, daha güzelini öreceğiz. Evet, bu kupa kılıfı düz, şurası sap yeri. Bugün öreceğimiz model her kupaya uyumlu olabilecek bir kupa kılıfı olacak. Kolay mı? Kolay. Evet, bu alt tarafı dar, üst tarafı geniş olan kupalar için güzel bir modelle videomuza devam ediyoruz. Esnemeyen ince bir ip. Evet, şöyle bonbomun ipi. Çok kalın olmasın ipiniz. İnce bir iple sayı vereceğim. elli tane zincir çekiyoruz. Sadece zincirimiz sıkı olmayacak. Çok da bol olmayacak. Evet, elli tane zincirimizi hazırlayıp devam edelim. Evet, elli tane zincirimiz hazır. Bakın şöyle ölçüsünü de alttan da ölçelim. Bakın büyük geliyor. beş zincir falan alt tarafına büyük geliyor. Şimdi hemen başlıyoruz. iki taneyi atladık yan zincir olarak ikili trabzanla devam ediyoruz. Her zincire bir trabzan. Evet, trabzanlarımızı ikide çıkıyoruz. Her zincire bir trabzan. Kupamızın alt tarafı dar olduğundan üst tarafı geniş. O yüzden artırma yapacağımıza kenarlarına lastik modeli uygulayarak her kupaya uyumlu bir kupa kılıfı başladık. İnce bir ip, kalın değil. İpiniz kalınsa ona göre ölçerek yapabilirsiniz. Evet, iki zincir. Sona geldik bakın. Şöyle. Biraz trabzanla topladı ama yine de büyük.
İlk trabzanı tepeye örüyoruz. iki de çıktık. İlmek aldık. Şimdi önden alarak iki trabzan boşluğundan battık, ördük. Şimdi arkadan alarak iki trabzan boşluğundan geçip böyle yedi tane lastik. İlk baştaki tepeye battığımızla sekiz tane ilmeğimizi bu tarafta kullanmış oluyoruz. Bir ters bir düz modeli. Evet, bakın tamamlandı. Şimdi şöyle sayalım. Evet, sekiz tane düz battığımızla. Şimdi düz devam ediyoruz. Tepelere batıyoruz. Trabzanlarımızı düz örüyoruz. Eğer üzerine süs ya da böyle ağaç, çiçek, böcek yapmayacaksanız sadece lastik modeliyle de kupa kılıfı örebilirsiniz. Evet, düz trabzanlarımızı örelim. Diğer başa kadar. Şurada da sekiz tane tepeyi boş bırakalım. Oraya gelince tekrar devam ederiz. Evet. Önle bir baş bitirmişiz orayı. Burada da önle başlayacağız. Önden alarak örüyoruz. Önden aldık, iki de çıktık. Arkadan aldık ilmeğimizi, iki de çıktık. İki trabzan boşluğundan batıyoruz. Kolay bir model. Evet, yedi tane böyle öreceğiz. Bir ters bir düz. sekizinci ilmeğimizi tepeye batacağız. Kenarının düz durması için. Artık hep böyle gidecek bu. Tek renk yapmak isteyenler tek renk. Kaç renk yapmak isterseniz de hiç fark etmez. İstediğiniz renklerle örebilirsiniz. Ben aslında bunu yeşille başladım ama yeşil şimdi ekranda ilk örecekler için tam belli olmayabilir diye açık renkle başladım sizler için. Yeşil ipimle devam edeceğim.
Evet, bu sırada da ön ilmeklerimizi önden, arka ilmeklerimizi arkadan alarak örüyoruz. Değişme yok. Bakın ön ilmek önden aldık, iki de çıktık. Arka ilmeğimizi arkadan aldık, iki de çıktık. Ön ilmeğimiz, arka ilmeğimiz, saymamıza da gerek yok. Ön ilmekler, arka ilmekler kendini belli ediyor. Diğerlerini düz tepelere batarak normal örgümüzü örüyoruz. Evet, kupa kılıfı modeli isteyenler yorum, yorumlarda belirtirse tek renkten, kalın ipten değişik modellerde örebiliriz. Evet, bunu ben buraya kadar bir renk, diğerini başka renk öreceğim. O yüzden bakalım. Yeşille devam edeceğim. Bu düz kremle ördüm. Kenarlarını gittim. Sık iğne ile. Buna kenar gitmeyeceğim. Düz yapacağım. Evet, düz bir şekilde lastik yerlerimiz belli. Sap yeri olacak. Evet, bu da yeşildi. Yeşili bu kadar ördüm. Şimdi açık kremimle devam ediyorum. Niye oraya yeşil koydum? Kremin üzerine bu kardan adam motifini dikemezdim. O yüzden altını yeşil yaptım. Yeşili bıraktım. beş sıra ördüm toplamda. Eğer iki renk yapmak isteyenler için beş sıra yeşili ördükten sonra açık rengimle devam ediyorum. Ön ilmeğimi önden, arka ilmeğimi arkadan alarak lastik modelini örüyorum. Bir ters bir düz. Evet, ipi de kestim. O kenarda duruyor. Ucunu bağlamadım. Onu arasında gizleyeceğim. Renk değiştirmek isteyenler için bağlamakla uğraşmayın. Evet, düz devam ediyoruz örgümüze. Toplamda artık kupaya ölçeceğim. beş sıra yeşil, dört sıra açık rengimiz.
İpimiz kalın olsaydı tabi daha değişik sıra değişikliği, sayı değişikliği enine boyuna değişirdi. Evet, bir de kalın ipten modelli bir tane daha yapalım. Açık rengimiz de bitti. Bakın beş sıra yeşil, dört sıra açık rengimiz. Şimdi şöyle bir ölçelim. Bakın büyük gelen gördünüz mü? Eksik görünüyor ama bu lastik modeli esneyebilen bir örgü. O yüzden tam olacaktır. Hem üzerine bu geniş tarafına hem de alt tarafına şöyle birer sıra dikildiği zaman tam olacak. Esnedikçe açıyor o lastik modeli. Şimdi devam edelim. Evet, kardan adamımız böyle yeşil de yapabiliriz. Ama şimdi yeni yıla girerken şapkasını da kırmızı yapalım. Sihirli halka yapmak istemeyenler için biliyorsunuz ben böyle küçük örgülerde zincir kullanıyorum. Hemen size tekrar onu göstereceğim. beş sırada bitiyor zaten. Kolay. İpimi sabitledim. üç tane zincir. Birinci zincirime girdim bakın. Önce üç tane sık iğne. üç. Ördüğümüzü çeviriyoruz alt tarafa, aynı yere devam ediyoruz. üç tane daha. altı tane sık iğnemiz oldu. Birinciye şöyle, birinci biraz zor batar. Şöyle hemen bağlantımı yaptım. Bir zincir. Şimdi altı tane sık iğne ördük. Onun her tepeye iki tane. Bir aynı yere tekrar iki. Yanındakine bir, aynı yere tekrar iki. Her tepeye iki tane örüyoruz. Sayımız burada on ikiye çıkacak. Evet, ikinci sıramızda sayımız on iki tane sık iğne. İlk baştaki tepeye şöyle batıyoruz. Bağlantımızı yaptık. Şimdi bir zincir. Bir tane tek ördük. Yandaki tepeye geçtik. Aynı yere iki tane. Bir tane tek, bir tane çift. Yani bir ör bir artır.
Üçüncü sıramızdayız. Bir taneyi tek örüyoruz. Diğer tepeye aynı yere iki tane. Sayımız burada on sekiz tane olacak. Evet, aynı yere iki. Yandakine tek, diğerine iki. Model küçük olduğundan kesmeden anlatmak istedim. Şöyle sayalım. on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Tekle başladık, çiftle bitirdik. Birinciye bağlantımı ördüm. Bir zincir. Evet, şimdi dördüncü sıramızdayız. Bir tane tek, yandaki tepeye bir tane tek, üçüncü tepeye iki tane. Yani iki tane tek örüyoruz, bir tane artırıyoruz. Aynı yere iki tane örüyoruz. İki taneyi tek ördük. Üçüncü tepeye çift. Sayımız yirmi dörde çıkacak. Bakın çift ördük. Bir tane tek, yandaki tepeye bir tane tek, üçüncü tepeye iki tane. Evet, sayımız yirmi dört tane olacak burada. Evet, devam ediyoruz. İpim ince bir ip benim. Kalın değil. Şöyle sayalım. yirmi dört tane sık iğnemiz tamam. Bağlantımı yaptım. Bir zincir. Bu sıramızda yirmi dört tane sık iğnemizi tek öreceğiz. Evet, artırma yok. Düz bir şekilde sık iğnelerimizi sıkı olmayan, yani böyle son sıramızı çok sıkı örmeyelim. Kenarlarının düzgün durması için gidiyoruz bu son sırayı. Beşinci sıramızdayız. Evet ve bitti bakın. Bağlantımı yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesebilirim burada. Kolay mı? Kolay bir model. Neyse, onu ben şöyle hemen arkaya alayım. Sonra gizlerim. Evet, geldik şimdi şapkaya. İpimi sabitledim. Onu saymıyoruz. on tane zincir.
İki tane de kenarı için şöyle bir ölçelim. Bakın on zincir tam denk geliyor. İki tane de kenarı için zincir, ilmek aldım. İki taneyi atladım. Üçüncüye tekli trabzan. Çakma sık iğne de diyorlar. Her zincire tekli trabzan. İlmek alıyoruz. Geçtik zincirimize, kapattık. Bu kadar kolay. Sık iğne çok ince durdu. Bir de sıra sayısı fazla örmek istiyor. O yüzden tekli trabzan güzel duruyor. Evet, bunu da hemen kesmeden şöyle kısaca anlatmak istedim. Şu son kenarda kalan ipi de arada gizledim. Birinci sıramız bitti. on tane tekli trabzanımız var. Bir zincir çektik, döndük. Birinciden başlıyoruz. Her tepeye bir tekli trabzan. Evet, sona geldik bakın. Bir tane zincir. Şimdi iki tane kaydırmamız var burada. Ta ilmeği aldık, geçirdik. Evet, kaydırmamızı şura için yapıyoruz. Bir zincir, devam ediyoruz. altı tane böyle tekli trabzan. on tane tekli trabzanımız vardı. iki tane sağda, iki tane solda bıraktık. altı taneyi ördük. Şimdi bir tane zincir, döndük. Her tepeye bir tane tekli trabzan. dört sırada bitmiş oldu şapkamız. Evet, aslında şöyle ucu sivri, püsküllü falan da olabilirdi işte. Kupa için olduğu zaman olmuyor. Kardan adam kafası biraz büyük yaptık. Küçük yapsak öyle de yapabilirdik. Neyse, onu da başka bir videoda, başka bir motifte şöyle hemen dikiyoruz bakın. Ortadan, tam orta başladığımız yer vardı kardan adamda. İki tane sıra atlayıp üçüncü sıraya dikiyoruz. Onu oradan ayarlayabilirsiniz. Tam şu ortadan Bakın üçüncü sıraya şapkayı dikiyoruz. Hem tersinden hem düzünden şöyle göstermek istedim. Beyaz yerinde daha çok belli oluyor. Düz dikiliyor. Evet, şöyle sağlamca ikinci katı da dikmiş oldum. Burada artık ipi kesebiliriz. Dikme işi tamamdır. Artık ne renklerde yapmak isterseniz böyle renk renk örebilirsiniz. Evet, gözünü de şöyle kolayca göstermek istedim. En kolayı bu. İğne ile şöyle geçiyoruz diğer tarafına. Bir tane sık iğne sırası arada. Büyük yapmıyoruz gözleri. Küçük. Boncuk da dikebilirsiniz. Şimdi gelelim şöyle ağzına. Onu biraz kaydıralım. Evet. Tam orta başladığımız yerin birinci sıra bitti. Tam orada ağzı. Hemen ipi sağlamlaştırıp kesebiliriz. Buraları biraz hızlı geçtim. İstediğiniz gibi kaşını, gözünü, ağzını, her yerini yapabilirsiniz. Önemli olan burada kupa kılıfı, kardan adamın yüzü ve şapkası. Kaşı gözü önemli değil. Onu kendi zevkinize göre şöyle ayarlayabilirsiniz. Kardan adamı bu sefer tam böyle ortaladım, ortaya diktim. Evet, tek yapacağım için tam ortaladım. Ortadan başladım dikmeye bakın. Kılıfın tam ortası. Şöyle yeşil yerine suratı geldi. Hemen şu kırmızı yerin şapkanın arka kısmında kalan yeri göstermek istedim burada da. Orayı da dikiyoruz. Evet. Sağlam olması, düzgün durması için. Şimdi şapkayı dikmeye gerek yok. Küçücük bir ip kopardım. Bakın şöyle geçirdim tam tepeden. Arkadan bağladım. Onu da şöyle alalım fazlalıklarını ve bitti.
Evet, gelelim minik süslerimize. Şu fıstıklardan onu hemen şöyle kısaca bir anlatayım. Şöyle ucunda biraz ipin fazlalık bırakıyoruz. İpi sabitledik sıkıca. Bir tane bol, iki tane sıkı veya üç tane çekebilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Dörtlü fıstık. Evet, ilmek aldık, doladık, ilmek aldık, doladık, dört defa kapattık. Sıkıladık. Şöyle hemen sıkıladıktan sonra bir zincir daha çektim. Bu kadar. Kolay mı? Kolay. Hemen bir de şöyle yeşille göstereyim. İlk bol yaptığım zincire dört defa ilmek alarak fıstık yapıyorum. Evet, dört defa doluyoruz. Kapattık. Sıkıladıktan sonra bir zincir daha. Evet, şöyle biraz yaptım ben her renkten ikişer tane. Dilediğiniz yerlere takabilirsiniz. Hemen şöyle nasıl takıldığını göstermek istedim. üç tane trabzan atlıyoruz. Arada arka tarafından da bağlıyoruz. Evet, biraz da sıkı bağlayalım. İpin fazlalığını da kestikten sonra tamamdır. Evet, diğer renkleri de kendi zevkinize göre istediğiniz her yere böyle takabilirsiniz. Şura biraz boş oldu gibi. Neyse, şimdilik kupayın şöyle hemen yanlarını dikeyim. Onu da göstereyim. Bir sıra az oldu. İki sıra fazla oluyor. O yüzden ikinci sıranın hemen şöyle bir tık ikinci sıraya kaydı dikmem. Yani bir buçuk sıra anca. Hem alttan hem üstten diktik. Şöyle bakın, altı dar üzeri geniş kupaya bir geçirdim. Denemek için hem de sizlere de fikir olur. Bakın ne kadar kolay geçti. Tabi o lastik kısımlı yerleri esnediği için boydan biraz küçük kalabiliyor. Ona takılmayın. Şimdi şöyle yuvarlak bir kupaya taktım. Evet, şöyle deniyoruz bakalım. Her kupaya uyumlu mu? Bakın ona da güzel durdu.
Görmüş olduğunuz gibi yuvarlak kupaya da tam oldu. Hemen önce şöyle sapından çıkartıyoruz. Şöyle bir düzeltelim. Bakın şu kupa biraz daha büyük boyuna, enine de geniş gibi. Hemen ona da şöyle bir takalım. Bakın buna da oldu. Niye? O lastik yerleri yaptığımız için. Lastik yeri yerine düz yapsaydık olmazdı. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videolarımın devamı için yorum ve beğenilerinizi unutmayın.